Merhaba arkadaşlar. 10 Mart 2021 Çarşamba Bursa altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase oynayanlar için plasenin birinci ayağı 3, 2. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 10, 2, 4, 6, 7. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5, 3, 9, 1, 8'i ilave edebilir. İkinci ayak 6, 2, 1. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5, 3, 4'ü ilave edebilir. Üçüncü ayakta 7 numara Taçsız Kral Mahsun Demirbaş'la tek olur. Üçüncü ayakta 7 numara Taçsız Kral tekimizdir. Dördüncü ayak 4, 2, 1, 7, 3, 5. Beşinci ayak 9, 4, 2, 6. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3 ile 5'i ilave edebilir. <clears throat> Son ayak 3 numara İlsa Inversai Yunus Emre Yüksel'le tek olur. Son ayakta da 3 numara İlsa Inversai tekimizdir. Bursa tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.